Bu odada koca büyük kanepe ve tablolar istedi. Lambaya ve sehpaya yer kalmadı. Bıkıp tabloları atıp çocuklar için okuma alanı yaptım. Kanepenin 30 cm kalın sırtlığı üstte çok boş alan bırakıyor. Neden 25 cm kalınlığında özel duvar dolapları yapmayalım? Köşe lambasını çıkarıp kitap ve süsler için tavan boyu kitaplık yaptık. Soldaki küçük sehpayı atıp ayakkabılığı E şeklinde dolaba çevirdik. Alttaki iki büyük çekmece çocuk oyuncaklarını saklıyor. Altına bir şerit ışık da ekledik. Girişe kocam çay içsin diye küçük bir bar tezgahı koyduk. Böylece oda hemen rahat bir çalışma alanına dönüştü. Son olarak TV'yi manyetik yazı tahtasıyla değiştirdik. Hafta sonu filmleri için projeksiyon perdesi de taktık. İşte sonuçta ortaya çıkan şık oturma odası.